Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Batarya şişme vakasıyla karşınızdayız. Bu faciayı acilen önlemek için batarya değiştirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi batarya şiştiği için evvela ekranı kaldırmış. Akabinde arka kapağı açılmış. Arka kapakla ekran arasında gördüğünüz gibi dört parmak arasına giriyor. Aslında kullanıcılar olarak üstümüze düşen vazifeler var. Baktım böyle ekran kenarları kaldırıldı veya da kalktı. Bunu bir telefoncuya gidip bunu sormanız gerekiyor. Neden bu böyle olmuş diye. Bereket bir şey olmamış. Patlamamış. Ekran da sağlam, çok şükür bir sıkıntı yok. Sadece şarja takınca açılıyor. Şarja çektikten sonra kapanıyor. Tabii ki bunun bataryası değişmesi gerekiyor. Bir de batarya ekrana baskı yaptığından dolayı içinde bir mürekkep var. O mürekkebi gördüğünüz gibi biraz dağılmamış ama böyle baskı yapınca sanki içinde su varmış gibi. Zaten içinde mürekkep var. O mürekkep kenarları dağılmış gibi. Evet, görüntüde bir sıkıntı yok. Evet, marka Everest, Everpad, Power Baby, Android Go Edition. Evet, biz bunu acilen bataryasını değiştirmemiz gerekir. Evet, batarya değiştirsek büyük bir facianın önlemiş oluyoruz. Önünü kapatmış oluyoruz. Evet, şu anda fişi çekiyorum. Gördüğünüz gibi fiş çektikten sonra görüntü gidiyor. Çünkü batarya değişmesi gerekiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.